Sıkılmadınız mı artık? C H P'nin liderinin Kılıçdaroğlu'nun gerçekten istifa etmesi gerekiyor. C H P'nin üst kadrolarının hepsinin istifa etmesi gerekiyor. Ayıptır diye bir şey var diyoruz ama yani eleştirdiğimiz A K P'den ya da diğer antidemokratik partilerden ne farkımız kaldı? Bir lideri gönderemiyoruz, bir C H P'nin başındaki kitleyi gönderemiyoruz. Kemikleşmişler, oraya sanki vidalanmışlar. Vidayı sökmemiz lazım ya. Kim ne derse desin. C H P'dekilerin ayrılması lazım. Nasıl yapacağız bunu? Neden ayrılmıyorlar? Şu anda verilen bir şey var. Yani görünen köy kılavuz istemez. Kılıçdaroğlu'nu belediye başkanlığı seçimlerine kadar tutmak, belediye başkanlığı seçiminden sonra kurultay edecekler. Tabii bütün belediye başkanlarını Kılıçdaroğlu gene seçecek ve gene aday yapacaklar ya da onun istediği birisini yapacaklar. Bu kadar basit, bu kadar adi düşüncelerle Cumhuriyet Halk Partisi'ne Baykal'dan daha büyük darbe vereceklerdir. Daha büyük acı vereceklerdir ve bu seçimi, belediye seçimlerini kazanma şanslarını iyice sıfıra indireceklerdir. Büyük şehirleri tekrar kaybetme şansımız çok büyük olacak. Böyle bir hatayı bile bile bizlere niye yapar Kılıçdaroğlu? Bile bile C H P kurultayındakiler, C H P delegeleri böyle bir vicdansızlığı o partiye gönül verenlere niye yaparlar? Ben merak ediyorum. Kimdir amaçları? Nedir amaçları? Neden böyleler bilmiyorum. Yazıktır, günahtır. Yani bugüne kadar kimsenin sesi çıkmadı Kılıçdaroğlu'na. Çoğu yerde eleştirsek de ya ondan daha iyisi yok dedik. Dürüst dedik, sağlam dedik. Ama bu da olmaz. Bu da bize yapılmaz. Bana kalırsa ha altı yaşındaki çocuğa tecavüz edilmiş, ha Kılıçdaroğlu hala o koltukta ve o koltuğun arkasındaki insanlar da onun arkasında durabiliyorlar. Ayıptır be. Günahtır be. Suçtur be. Ayıptır be. Ya ne diyeyim daha? Yazıktır. Umutları bir limon suyunu sıkar gibi sıktınız, kabul. Ama limonun posası kaldı. Oradan biz tekrar fidan yapabiliriz. Gelin yapalım. İzin verin artık, çekin gidin. Gerçekten çekin gidin.